Sadece futbolcu hastalığı olarak bilinen ama birçok kişinin şikayetçi olduğu menisküs artık ameliyatsız da tedavi edilebiliyor sayın seyirciler. Proloterapi yöntemi eklem yüzeylerini besleyerek eklemin kayganlığını arttırıyor ve yük dağılımının yapılmasını sağlıyor. 24 muhabiri Ebru Doğan, anestezi ve reanimasyon uzmanı Doktor İlker Solmaz'la şimdi bu yöntemi konuşacak. Ebru, sözü sana bırakıyoruz.
Günaydın Seda Selek. Evet, sizin de belirttiğiniz gibi bugün menisküs, bel, boyun, fıtık, eklem ağrıları hakkında konuşacağız. Bu ağrılarda genellikle ameliyat çözüm olarak gösterilir ancak tek çözüm ameliyat değil. Proloterapi denen yöntemle bu eklem ağrılarına ameliyatsız çözüm bulmak mümkün. Evet, bugün ağrı uzmanı konuğumuz Doktor İlker Solmaz'la proloterapi yöntemine konuşacağız. Konuğumuz Solmaz'a dönüyoruz. Evet Sayın Solmaz, proloterapi yöntemi nedir? Menisküs özellikle biz futbolcu hastalığı olarak biliriz, evet, ama hepimizde gözükebilir bu hastalık. Bel, boyun fıtıklarında da kullanılan bir yöntem. Nedir? Ne kadar sürede tedavi eder? Nasıl, hangi durumlarda bu yöntemi kullanırız?
Proloterapi bağ dokularının ve eklemlerin tedavisidir. Vücudumuzdaki kemikleri bir araya getiren bu bağların yıllar içerisinde harap görmesi neticesinde boyunda, belde fıtık, dizde, kalçada kireçlenme, dizde de biraz önce bahsettiğiniz gibi menisküs yırtıkları meydana gelebilir. Bunları ameliyatsız bir şekilde tedavi edebiliyoruz. Öncelikle şunu söyleyeyim. En son çare ameliyat. Ameliyattan önce mutlaka uygulanması gereken bir yöntem olarak bilinmekte proloterapi. Proloterapi 3-4 haftada bir kez olmak üzere kişiden kişiye değişmekle birlikte hastanın yaşına ve iyileşme durumuna göre 4-6 seans sürmektedir. Hastalarımız ilk seanslarda şikayetleri çok şiddetli olarak gelmelerine rağmen 6 seansta bu problemlerinden kurtulmaktadırlar. Temeli vücudun tamir mekanizmasını uyarmaya yönelik bir tedavi yöntemidir proloterapi. Proloterapi ile hasarlı bölgelerde yapmış olduğumuz mikropsuz iltihap neticesinde vücudun tamir mekanizmasını oraya yönlendirip ilgili bölgede tamirat sağlamak mümkündür. Proloterapi özellikle bel boyun fıtıklarında, diz kalça kireçlenmelerinde ve menisküs yırtıklarında çok başarılı sonuçlar elde ettiğimiz bir tedavidir. Proloterapi yalnızca bir tedavi yöntemi değil, aynı zamanda koruyucu olarak da kullanılan bir tedavi yöntemidir. Örneğin futbolcuların sık sık sakatlanmalarında ortaya çıkan menisküs yırtıkları, En çok kullanılan bölgeler çok sık harap olan bölgelerdir. Bu bölgelerdeki bağların daha önceden kuvvetlendirilmesi ortaya çıkabilecek sakatlıkların daha önceden önlenmesini sağlamaktadır. Proloterapi ile özellikle diz, kalça kireçlenmelerinde çok etkili sonuçlar almaktayız. Bel fıtığı, boyun fıtığında daha etkili sonuçlar almaktayız. Yöntem oldukça doğru ve eğitimli ellerde, doğru ortamlarda yapıldığı sürece minimal bir yan etkisi, o da çoğu hastada olmayan bir yan etkisi mevcuttur. Bu yan etkiler de çok kişiler tarafından tolere edilebiliyor. Ama dediğim gibi eğitimli ve tecrübeli eller bu konuda şart, önemli.
Peki hocam, hangi durumlarda? Biz çünkü vücudumuzun gönderdiği sinyalleri genelde görmezden geliyoruz, ağrılarımızın üstünü örtüyoruz ve yaşamımıza devam ediyoruz. Hangi noktada bu tedavi yöntemine başvurabiliriz?
Şöyle söyleyeyim, özellikle dizlerdeki bazı hastalarımız geliyor. Dizlerimde kütür kütür sesler geliyor diyor, çat çat sesler geliyor kalçamda hareket ederken. Aslında bunlar oradaki bağların zayıflamasının neticesinde ortaya çıkan sesler. Bu pozisyonda tedavi 1-2 seansta sonuçlanırken yalnız bize gelen hastalarımızın çoğu artık kendisine operasyon kararı verilmiş. Fakat bir de bu yöntemi deneyeyim diye geliyorlar. Fakat bu hastaların 100 kişisinin 98'inden olumlu sonuçlar almaktayız. Dediğim gibi vücudumuzun aslında kas iskelet sistemiyle olan her yerinde bu tedaviyi aktif olarak uygulamaktayız. Düşünün, migrende, gerilim tip baş ağrısında, boyun fıtıklarında, omuz yırtıklarında, dirsek eklemi ağrılarında, o bölgede olan iltihaplanmalarda, kalça kireçlenmelerinde, femur başı aseptik nekrozunda, dizde menisküs yırtığı, ön çapraz bağ gerginliklerinde. Aslında bağlar kemiğin esas yükünü taşıyan parçası. Biz bu bağları kuvvetlendirdiğimiz takdirde gevşek olan bölgeden, belde, boyunda ortaya çıkan bir fıtık, dizde ortaya çıkan bir menisküs vücut tarafından tedavi edilebiliyor.
Peki, çok teşekkür ediyoruz hocam. Evet Seda Selek, konuğumuz ağrı uzmanı İlker Solmaz'la birlikteydik. Birçoğumuzda olan bel, boyun fıtıkları, diz ağrılarının proloterapi yöntemiyle tedavisini konuştuk. Seda Selek.
Ebru Doğan, teşekkür ediyoruz.